Herkese merhabalar. Bifurkasyon stentleme yöntemlerinden D K Crush nasıl yapılmalı onu anlatacağım bugün arkadaşlar. Günlük pratikte bazı adımlarını atlıyoruz. O yüzden de e, bifurkasyon vakalarında D K Crush yaptığımızda istemsiz e, olumsuz sonuçlarla karşılaşıyoruz. E, o nedenle bazı adımları uygulamak gerekiyor. altmış bir yaşında erkek hasta son altı aydır efor anginası tanımlıyor. Radyal yol kullanarak anjiyo yapmıştık. Burada da gördüğünüz gibi e, ana koroner distal ve bakın ana koroner distal left main bifurkasyon bir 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 lezyonu var. Yine e, L A D diagonal bir bölgesinde de bir bifurkasyonu var görebildiğiniz gibi. Hem left main hem L A D D bir lezyonu. İki tane bifurkasyonu var vakamızın. Bu vakaya ne yapalım? En ideal yöntem left main'de biliyorsunuz ki D K Crush üstün çıktı. Ee, öncelikli olarak vakayı cerrahiye mi verirdik böyle bir vakayı yoksa P C I mi yapardık? Bunun için tabii ki syntax skoru kullanıyoruz bildiğiniz gibi. Bunun syntax skoru otuz üç sınırda, yani P C I'ye da uygun bir vaka. Left main'de en iyi yöntem şu an gerçek bifurkasyonlarda D K Crush beş. Ee, yeni yayınlanan A B C Mean'de e, provizyonel mi çift stent mi karşılaştırma yapıldığında bir provizyonel yerine, yönüne çıktı ama orada hiç D K Crush yok. T E P ve külot vakaları yapmışlar. O yüzden o çalışma bizi bağlamıyor. Son çıkan çalışma olmasına rağmen. Hem left main hem de L A D devre bir furka, e, D K Crush yaptık. D K Crush yaparken adımları anlatalım hemen. Her iki yan, yan, her iki dalda telleniyor. E, bu hangi dalı e, yan dal kabul ediyorsanız eğer e, o yan dalın çapına uygun birebir bir stent alınıyor. Distal çapına uygun. Ve ana gövdeye de ana gövdenin proksimal çapına uygun bir N C balon konumlandırılıyor. <clears throat> Yan dal stenti nominal basınçta ana gövdeye iki üç milimetre taşıyacak şekilde şişiriliyor. Bu şişirme yapıldıktan sonra ana gövde balonu biraz daha geri çekiliyor ancak şişirmiyor. Çünkü yan dal optimizasyonu yapacağız. Yan dal stentini, şey, balonunu pardon, stentin balonunu yüzde elli kısmı ana gövdeye taşıyacak şekilde bu sefer yüksek basınçta şişiyoruz. Biz buna yan dal optimizasyon tekniği diyoruz. Daha sonra N C balonumuzda ilk crush'ımızı yapıyoruz. Ancak bu crush'ın N C balonun çapı ana gövdenin çapına birebir uyumlu olmalı. Eğer daha küçük N C balonlarla crush yaparsanız o zaman ana gövdede yüzen bir strat yığını olacak ve yan dalı tellemek çok mümkün olmayacak. Daha sonra proksimal strattan ya da mümkünse non-distal strattan rewiring yapıyoruz. Her iki dalın distal çapına uygun balonla ilk kissing'imizi yapıyoruz. Sonra ana e, Ana gövdeye stentimizi konumlandırıyoruz. Sonrasında potumuzu yapıyoruz. Tekrardan yan dalı e, proksimal strattan bir kez daha rewire ediyoruz. Sonraki süreçte kissing'imizi yapıyoruz. İkinci kissing'imizi ve final potumuzu yapıp bitiriyoruz. Bu vaka radyal yoldan öncelikli olarak tabii ki distaldeki diagonal L A D bifurkasyonunu halletmemiz gerekiyordu. Sirkumfleksi, L A D ve diagonali run through tellerle telledik. İlk etapta yan dala bir stent pozisyonlandırdık ve ana gövdeye iki üç milim taşıyacak şekilde e, geri aldık, konumlandırdık. Ana e, gövdedeki, yani L A D'deki trasede bir N C balon koyduk. Bu N C balonun normalde L A D proksimal çapına birebir uyumlu balon olması gerekiyor. İlk stentimizi koyduk. İlk crush'ımızı yaptık üç on iki N C ile. Bu aşamaya kadar yanlış bir şey var mı? Evet, var. Ne var? Şu yan dal optimizasyonunu yapmadık. Yani yan dal stentini ana gövdeye taşıyacak şekilde şişirdik. Ama yan dal optimizasyonu yapmadık. Yani yan dalı e, balonunu biraz daha geri çekip yüksek basınçla şişmemiz gerekiyordu. Birinci yanlışımız bu. Sonrasında burada zaten söylüyoruz. Sonrasında e, proksimal strattan stenti rewire etmeye çalıştık. Proksimal strat olup olmadığını yani emin olabilmek için bazı teknikler var. Bir tanesi rotasyon anjiyo yaparken rewiring yapmak, ikinci stent boost görüntülerle yapmak ve spider ve kranyal pozlar hangi strattan geçtiğimizi daha iyi gösteriyor. Özellikle rewiring yaparken bu pozlarda yapmak avantaj. Tabii I V U S O C T yapmak en güzeli. Ancak bir buçuk balon bile yan dala ilerlemedi. Sizce en olası sebep ne? Yan dalı rewire edemiyoruz. İşte e, iyi bir crush yapmazsanız rewiring'iniz zor olur ve proksimal rewire edemezsiniz. O yüzden de bu iki bin yirmi Mayıs'ta yayınlanan Bifurkasyon Kulübü'nün white paper'ında burada ne diyor? Bakın, proksimal çapa birebir uyumlu balon ile crush yapın. Aksi takdirde e, yan dal stentinin stratları ana gövdede hem yüzecektir hem de distalde distal stratla lümen arasında bir açıklık olacağından, gap olacağından buradan rewire etme olasılığınız yüksek diyor. O yüzden crush'ı doğru balonla yapmamız lazım. üç N C doğru bir tercih değildi ilk crush için. O yüzden üç buçuk N C ile tek ikinci crush'ımızı yaptık ve sonrasında rewiring'imizi sağladık. Ee, ilk kissing balonumuzu yaptık. Sonrasında ana gövdeyi distal çapa uygun bir stentle <clears throat> stentledik.
Potumuzu yaptık. Sonrasında tekrar ikinci rewiring'imizi yapıyoruz. Kissing balonumuzu yapıyoruz. Final kissing balonumuzu her iki ana dalın distal çapına uygun birebir balonla ve minimal overlap olacak şekilde. Potumuzu yapıp bitiriyoruz. Şimdi distal left main kaldı. Distal left main'de de yine her iki dal telli zaten. Devam ediyoruz. Yan dala üç yirmi üç şey stent, N C balonumuz var ana gövdede. Yan dal optimizasyonumuzu yapıyoruz. Rewiring'imizi yapıyoruz proximal strat'tan. İlk kissing balonumuzu yapıyoruz. Ana gövdeden left main'e, yani L A D'den left main'e stentimizi pozisyonlandırıyoruz. dört buçuk N C ile potumuzu yapıyoruz. Tekrardan proximal strat'tan rewiring'imizi yapıyoruz. Ee, dediğim gibi kaudal ve spider pozisyonlar en iyisi. Rotasyonel anjiyografi yaparak da proximal strat'tan geçip geçmediğinize emin olabilirsiniz. Ardışık postdilatasyonlar önce yan dal, sonra ana gövde ve sonrasında bir kez daha eş zamanlı kissing balonlar yapılabilir. Ben öyle yapıyorum genelde. Sonrasında potumuzu yapıp repotumuzu dört buçuk balon ile işlemimizi bitiriyoruz ve final sonuç gördüğünüz gibi burada yani aynı vakada hem L A D D bir hem de left main D K Crush yöntemini uygulamış olduk. Bir başka vaka hem L A D C iki hem L M C A lezyon olan bir vakaydı bizim e, vakalarımızdan bir tanesi yine bu. E, Lima L A D graft çalışmıyor. String L A D olmuş. E, string Lima, Lima olmuş yani. E, dolayısıyla L A D'ye giden bir net graft'i yok. L A D'si beslenemediği için de C T O kararı almıştık. Öncelikli olarak radyal yoldan ve femoral yoldan bilateral C T O işlemi yapıldı. Sonrasında L A D'si açıldıktan sonra da burada bir geçelim, yavaş akım nedeniyle az önce yapılmıştı. L A D'si açıldıktan sonra da bunu bir şöyle göstereyim. Bir ana koroner vakası olduğunu göreceğiz şimdi şurada. Gördüğünüz gibi bir ana koroner vakası aynı zamanda. Yandala burada da aynı şekilde bir stent, ana gövdede bir N C balon. Ana gövdenin proksimal çapına uygun. Bakın burada da N C balon yeterli değil. O yüzden ne yapacağız? Büyük bir N C alacağız. Ana gövdenin proksimal çapına uygun, birebir uygun iyi bir N C yapmamız lazım. Tabii yan dal optimizasyon tekniğini unutmuyoruz bu şeyden önce. O görüntüyü gösterelim.
Bakın, yan dala stentimizi pozisyonlandırdık ana gövdeye taşıyacak şekilde. Sonra burada yan dal optimizasyon tekniğini görüyorsunuz. Yan dalın stentinin balonunu ana gövdeye taşıyacak şekilde geri alıp maksimum basınçta şiştik. Yan dal optimizasyon tekniği. İlk crush'ımız küçük balondu. İkinci crush'ımızı büyük balonla yaptık gördüğünüz gibi. Proximal strut'tan rewiring, ilk kissing ana gövdeden left main uzanacak şekilde. İkinci bir stent potunu yaptık burada gördüğünüz gibi. Tekrardan rewiring, ikinci kissing, sıralı e, kissing balonlar ve tekrardan repot yapıyoruz. Sonrasında da görüyorsunuz ana koroner D K Crush ve L A D C T O işlemini e, radyal yoldan başarılı bir şekilde bitirmiş olduk. Özetle iki stent sırası gerektiren ana koroner lezyonu D K Crush ilk seçenek olmalı. Yan dal optimizasyon e, aşaması yan dal açıklığı uzun süre sağ, sağlanması için atlanmaması lazım. Günlük pratikte biz bu adımı çok atlıyoruz. Rewiringleri proksimal strut'tan yapmalıyız. Pot ve repot'u doğru çaplardaki balonlarla doğru lokalizasyonda yapmalıyız. Kissing balon için distal çaplara birebir uygun balonlar minimal overlap olacak şekilde yapmalıyız. Sıralı ve eş zamanlı olmak üzere iki kez yapmakta fayda var. Crush için ana gövde proksimal çapına birebir N C balon seçmeliyiz. Aksi takdirde iyi crush olmayıp yan dal stent strutları ana gövdede yüzebilir. Bu da erken tromboz ve restenozlara yol açabilir. D K Crush'tan iyi sonuç almak için bu adımların hepsini uygun bir şekilde yapmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka oturumda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.